Merhaba gençler. Hocam ben çalışıyorum ama diğerlerinden ciddi bir dezavantajla başladım. Neden? Temelim zayıf. Yani şimdi bu oldu mu bu laf? Bir değerlendirme yapalım bakalım. Şimdi temelim zayıf derken kastettiğiniz şey ne? İşte hocam ben lisede gereğince çalışmadım. Ya da eksiklerim oldukça fazla. Şimdi kardeşim bir değerlendirme yaptığımız zaman şu anda sınava hazırlanıyorum diyen öğrencilerin bu hangi sene, hangi dönem, hangi ay olursa olsun yüzde yüz hazırlığını tamamladığı söylenemez. Yani bu yüzde yarım bile değil Türkiye'de lise bittiğinde ya da lise son sınıfa geçtiğinde benim eksiklerim tamam. Yüzde yarım çok <laughs> ciddi bir oran yani. yüz kişi, iki yüz kişi değildir benim eksiğim yok diyen. Ama hazırlık sürecinde normal şartlarda hazırlığına devam eden bir öğrenciye baktığın zaman işte benim temelim yok diyen öğrenci e, sınıfın tamamına yakındır. Geçenlerde öğrenci grubumla beraberim işte sen niye e, az çalışıyorsun oğlum ya da kızım işte sordum işte. Hocam benim temelim zayıf dedi. Tamam dedim bir saniye. Temeli zayıf olanlar el kaldırsın. Sınıfın tamamına yakın el kaldırdı. Bak bakalım bir senin mi temelin zayıfmış? İnsan sadece kendini görüyor. Kendinin eksiğini görüyor veya kendi eksik olduğunu hissediyor. Ya da başarısızlığını, başarısız olacağını düşündüğü için ya da şu anda ortada hiçbir şey yok. Sınava daha aylar var. Başarısız olacağını düşündüğü için şimdiden o başarısızlığına af buyurun kılıf uyduruyor ya. Ya gerçekçi olmakta fayda var. Temeli kimsenin yok. Şimdi bu temelim yok diye ben çalışmayacak mıyım? Temelim yok diye eksiğimi tamamlamayacak mıyım? Temelim yok dediğin olayı sadece bana ait bir şey mi? Hayır değilmiş bak. Senin temelim yok dediğin şey birçok öğrencinin karşısına çıkan durum. Hocam meslek liseliyim, İmam Hatip liseliyim, işte ben nitelikli olmayan Anadolu liseliyim. Ya nitelikli Anadolu Lisesi olsa ne olacak kardeşim ya? Ya Türkiye'de şöyle bir gerçek var bak. Türkiye'nin en gözde liselerinde bile on ikinci sınıfta Mart ayından sonra öğrenci maalesef gitmiyor. Ya maalesef gitmiyor yani maalesef. E haliyle şimdi Mart ayından sonra liseye gitmemek ne demek on ikinci sınıf için? Çok ciddi konular var ya, bu konuları görmemesi demek aslına bakarsanız. Doğruya doğru. E hani temelin olup olmaması noktasındaki durum? Hani lise bitip de sınava hazırlanıyorsun ya. E diğer geri kalan öğrenciler? Demek ki yazılıya kadar bu Türkiye'nin genelinde yazılıya çalışan öğrenci grubu var. İşte biraz çalışıyor ondan sonra bırakıyor. Biraz çalışıyor ondan sonra bırakıyor. Ya da yazılıdan sonra hiçbir şey hatırlamıyor. Neden? Yazılı odaklı çünkü.
E bizi sınavda da sıkıntıya sokan bu değil mi? Hemen unutmak. İşte konsantrasyonumuzun kısa süreli olması. Bizi de sıkıntıya sokan nokta bu. Onun için temelim zayıftı. İşte ben çalışamadım ya da işte benim bilmiyorum. Ya tamam, bilmeyebilirsin. Zaten sınav hazırlığındaki durum ne? Bilmiyorsun, öğreneceksin. Bilmiyorsun, nasıl çalışmayı bilmiyorsun, onu çalışmayı öğreneceksin. Bunu sadece ders, bir akademik noktada işte fizik öğrenme, biyoloji öğrenme, matematik, Türkçe, tarih öğrenme olarak değerlendirme. Öğrenmeyi öğreneceksin önce. Önce ders çalışmayı öğreneceksin. Bununla ilgili zaten ciddi problem var gençler ya Türkiye'de. Ders çalışmayı bilmiyor ki adam. Nasıl tekrar diyorsun, tekrarı nasıl yapacağını bilmiyor. Daha ötesini söyleyeyim mi? Nasıl ders dinleyeceğini bilmiyor. Bunları bilirsen zaten o temelinde oluşur. Bunları bilmek de böyle e, uzaydan bir e, ne bileyim maden <laughs> getirmek değil yani. Oldukça net dikkat edeceksin. Konsantrasyonunu ortaya koyacaksın. Eksiğini tespit edeceksin, gidereceksin. Bak bu kadar basit. Sen zaten o eğer bir yere gitmiyorsan evinde o videoları izlerken ders videolarını X hocadan, Y hocadan o emeği veriyorsun. Zaten okula gidiyorsan sabah kalkıp o emeği veriyorsun. O kursa gidiyorsan gidiyorsun, bak o emeği veriyorsun. Orada oturuyorsun. Bilgisayar başında oturuyorsun. İşte o, okulda derste oturuyorsun. Zaten o emeği ne yapıyorsun? Veriyorsun. O zaman içerisinde de gereğini yapman önemli. Senin temelini kimsenin sorduğu yok. Hiçbir kurumda da işte yani çok özel durum olur. Derece öğrenci grubu olur. üç kişi olur, beş kişi olur. Konu hızlı gider, soru çözülür. Diğerlerinin hepsinde hem konu hem soru anlatılır. Bu iki iki daha dört. Sen çalışırken de öyle çalışacaksın. Kimseye temelin varmış, aa sen çok temelliymişsin, sen çok temelsizmişsin diye bir yaklaşım sergilenmez. Eskiden dershanelerde biliyorsunuz seviye belirleme sınavları olurdu. Sınıf belirleme sınavı diye de daha sonra ismi de değiştirilirdi bunun. Niye? İşte öğrencileri seviyelerine göre gruplandırma. Seviye grubu zeka grubu değil işte o senin temel dediğin şey. Ama öğrencilerin netleri birbirine o kadar yakındır ki bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani ilk on, ilk yirmi duruma göre giren öğrenci sayısına da bağlıdır ama onun dışındaki öğrenciler birbirine çok çok yakındır. Bir de hep ilgisiz olanlar vardır. Onlarınki de yakındır. Yani sen öğrenciyi en fazla aslına bakarsan üç gruba bölebilirsin, biliyor musun? Hiç çalışmamış olanlar, biraz bakmış olanlar, çok bakmış olanlar. Yani bunu da kıyaslarken, sınıflandırırken hiç bakmamış olan bir sınıf çıkar. Biraz bakmış olan on sınıf olurdu işte yani. Çok iyi bakmış olan da bir sınıf çıkardı. Hani çıkmazdı ama işte neyse.
Dolayısıyla siz dershanelerde, siz işte okullarda bu sınıflandırmayı kendi içinde benim temelim yok, ben bunda başarılı olur muyum, başarısız olacağım görüyor musun gibi yaklaşımlar çok doğru yaklaşımlar değil. Bunlar sizin bir şeyleri yapamamanız, yapamamanızı sağlayacak ya da biraz önce hani e, başarısızlığa kılıf uyduracaksınız dedim ya, e, şu anda bırakmanız için aradığınız bir sebep haline gelecek. Maalesef bunun farkına varırsanız bırakmazsınız. Benim temelim yok zaten çalışmayayım. Ne alakası var, sen onun için buradasın ya, çalışmak için buradasın. Benim temelim yok diyen öğrenci ya bırakmak üzeredir, ya bırakmıştır, ya da önümüzdeki birkaç hafta içinde, aylar içerisinde bırakacaktır. Onun altyapısını önce kendini oluşturuyordur. Benim temelim yok. Kimsenin temeli yok. O düşündüğün manada kimsenin temeli, altyapısı düşündüğün gibi yok. Sen çalış, gereğini yap. Burada şöyle değerlendirme yapalım. Yani sen soruyu çözüyorsun, iki saat uğraşıyorsun ya da derstesin. İşte on dakikadır çözemediğin soru, sen on dakika uğraşıyorsun. Hoca soruyu sorduktan sonra on saniye içinde cevap veren arkadaşlar var. Sesler yükseliyor işte, matematikte bu çok olur mesela, işte soruyu yazarsın. Hocam kök iki der. Sen kök ikiyi on beş dakika sonra bulamazsın bile. yirmi dakika geçer yine bulamazsın bile, öyle değerlendirdim. Adam iki saniyede yapıyor, ben yirmi dakikada yapamıyorum. Benim temelim zayıf. Ya kardeşim, o adam iki saat o konuya denk gelmiştir, bakmıştır. O iki saat verdiği yemeğin neticesinde iki saniyede ona cevap vermiştir. iki saat sen de baksan o temeli oluşturursun. iki saat mi senin temel dediğin şey? Evet. Derse göre evet, branşa göre evet. Onun için önce kendini kandırmayacaksın. Benim temelim zayıftı. Ben yapamıyordum. Bırakmak üzereyim. Aman da bırakacağım. Gitti gidiyor. Hiç gerek yok bunlara. Bunlara hiç gerek yok. Her zaman söylüyorum, bir gencin isteyip de yapamayacağı bir şeyle ben karşılaşmadım. Sen de yaparsın. Sen de o temel dediğin şeyi birazcık bakarak oluşturursun. Problemi minimuma indirirsin. Temeli oluşturacak sensin. Önce bir inşaat çukurunu aç bakalım. Bir başla bakalım. Ondan sonra o temel de oluşur. Ki oluşuyor zaten. Ondan sonra onun üstüne gayet rahat katları da ne yaparsın? Çıkarsın ve sağlam bir bina inşa etmiş olursun. Bunun da tabii sonucunu, verimini evet görüyorsun ama asıl sene sonunda görürsün. Deneme sınavları bu noktalar hakkında sana ne verir? Fikir verir ama asıl sonucu, asıl başarıyı sene sonunda görürsün. Bu gelişimin senin oldukça önemlidir.
Gelişim illaki ilk elliye, ilk ona, ilk yüze girmek değildir. Onu da söylemekte fayda var. Yani hiç ders çalışmayan ya da iki tane matematikten kırk soruda soru çözen öğrenci yirmi tane soru çözüyorsa on katı iyileşmiştir, değil mi? otuz beş tane soru çözen adam otuz yediye çıktıysa bir seneyi iki soru için mi çıktın diye sormuyor ama bu sistem maalesef. Ya da veli de bunun farkında değil. otuz beş yapıyordu, otuz yedi yaptı yani. Çok bir artış yok. Ama ikiden yirmiye yapan öğrenci benim için daha kıymetli. Bunu sadece bölüm kazanma olarak değerlendirmeyin. Hayat başarısı olarak değerlendirin. O öğrenci o başarıyı üniversite okurken veya meslek hayatında da aynı performansla gösterebilecek. ikiden yirmi kat, on kat neyse işte artış. Bu da daha başarılı bir iş hayatı ve sosyal hayat yaşamasına neden olacak. Bunun örneklerini o kadar fazla gördüm ki yani X üniversitesini kazanmıştı ama Y üniversitesini kazanan öğrenci işte sosyal hayatta ve iş hayatında çok çok daha başarılı oldu. Bunu çok çok fazla gördüm ben. İnşallah temelim yok deyip bırakanlardan değilsinizdir, olmazsınız. Şu anda bu dersi dinliyorsanız, bu videoyu dinliyorsanız zaten bırakmayanlardan olduğunuzun kanıtıdır bu. Diğer derslerimizde görüşeceğiz gençler. Kendinize dikkat edin. Bay bay.